Evet.
Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde de bugünkü yerleşik halini almıştır diyoruz. Evet, kefaret, oruç kefareti meselesi kasıtlı olarak bilerek Ramazan'da orucunu bozan bir kimse, malumu aliniz ona kefaret uygulaması var.
Evet.
Kefaret uygulamasında da önce bir köle azat etmek, daha sonra köle azat edecek durumda değilse yahut böyle bir şey mümkün değilse 60 gün oruç seçeneği devreye giriyor. O da söz konusu değilse bu durumda da 60 fakiri doyurmak, yani fitre, 60 fitre uygulaması var.
Peş peşe, evet. Evet.
Şimdi bununla ilgili de son günlerde bazı spekülasyonlar var. Kur'an-ı Kerim'de köle azat etmek, 60 gün oruç tutmak, 60 fakiri doyurmak şeklindeki kefaret cezası zıharla ilgilidir. Ve ilgili rivayetlere de baktığınız zaman ilgili rivayetlerde de Ebu Davud'da, Ahmed İbni Hanbel'de, Tirmizi'de oralarda görürsünüz deniyor. Oralarda geceliğin hanımıyla cinsel ilişkide bulunmuş bir sahabi sabaha Allah Resulüne geliyor, yandım, zihar yaptığı hanımıyla.
Zihar yaptığı hanımına tabii.
Ramazan'da gerçekleşiyor bu olay. Hatta bu sahabi Ramazan'da aman hanımımla ilişkiye girip de orucumu bozmayayım korkusuyla Ramazan girerken hanımına zihar yapmış. Zihar nedir bunu da açıklayalım.
Evet.
Hanımına yaklaşmama konusunda kendi kendine taahhütte bulunması. Sen bana anamın sırtı gibisin diyerek onu annesine benzetmek suretiyle onu kendisine haram kılmasıdır. Cahiliyede, Araplarda böyle bir ifade var, böyle bir uygulama var. Zihar deniyor buna teknik ifadesiyle.
Bizim kaynaklarımızda da geçiyor hükmüyle, bütün teferruatıyla, evet.
Geçiyor zaten fıkıh kitaplarında geçiyor. Bu sahabi işte Ramazan'da hanımıma yaklaşıp da orucumu bozarım korkusuyla Ramazan'ın girişinde hanımına zihar veriyor. Uzak durayım diye kendi kendini bu şekilde güya efendim frenlemeye çalışıyor. Ancak bir gece vakti dayanamıyor ve hanımıyla ilişkiye giriyor. Sabaha da yandım Allah deyip Allah Resulü'nün kapısını çalıyor ve bu ifadeler kullanılıyor yani. Yandım, helak oldum şeklinde ifadeler var.
Evet. Helek, evet, evet.
Ve Allah Resulüne durumu arz ediyor. Allah Resulü de ona işte köle azat etmesini, değilse
2 ay oruç tutmasını,
2 ay oruç tutmasını, değilse fakirleri doyurmasını söylüyor.
60 fakiri doyurmasını.
Bu sahabi de hiçbirine durumunun müsait olmadığını söylüyor ve nihayetinde Allah Resulü istettiği yahut oraya gelen değişik rivayetlerde farklı ifadeler var. Hurmaları söz konusu sahabiye veriyor ve sahabi kendisi ailesine bunları efendim götürüyor. Bu rivayetten hareketle deniyor ki oruç kefareti değildir bu, bu zihar kefaretidir. Dolayısıyla Ramazan'da Ramazan orucunu kasıtlı bozmanın cezası değildir bu ve böyle bir orucun da cezası ahirettedir. Dünyada kefareti falan yoktur. Evet. Konuyla ilgili rivayetlerde zayıftır diyorlar. Oysa Müslim'de ve daha birçok sahih hadis mecmualarında Ebu Hureyre ve Hazreti Ayşe kanalıyla gelen hadisler var. Sahih, açık hadisler var.
Buhari'de de var. Buhari'de de var.
Oralarda Hazreti Ebu Hureyre olsun, Hazreti Ayşe olsun bizzat Ramazan'da, hatta bazı varyantlarında gündüz vakti Allah Resulüne gelip hanımıyla ilişkide bulunduğunu söyleyen bir sahabiye Allah Resulü'nün aynı az evvelki rivayette olduğu gibi o üçlü sıralamada geçtiği şekliyle bir kefaret efendim talim ettiğini görüyoruz ve bizde de bütün mezheplerde de Ramazan orucunun kefareti hep bu hadislere dayanıyor.
Evet. Evet.
Bu hadisleri ben özetle burada aktarmış oldum. Hadislerde geçen ifade önemlidir. Ramazan'da, hatta bazı varyantlarında Ramazan'ın gündüzünde, hatta bazı varyantlarda eftara, iftar etti. Yani orucunu açtı şeklinde, bozdu şeklinde ifadeler var.
Evet, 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 evet.
Dolayısıyla bu açıkça Ramazan orucunun bozulmasıyla ilgilidir ve Sahih Müslim'de geçen bir rivayettir ve sadece bir sahabiden değil birkaç sahabiden gelmektedir. Dolayısıyla sanıyorum bu konuda aykırı düşünenler bu iki rivayeti birbiriyle karıştırmışlar. Aynı olaya işaret ettiğini düşünerek bunları cem etmeye çalışmışlar ve birinci rivayeti esas alıp diğer rivayetleri zayıftır demek suretiyle çürüye çıkarmışlar. Oysa iki ayrı olaydır.
Evet, iki farklı olaydır.
Birincisinde birincisinde zihar kefareti söz konusudur.
Bunu vurgulayalım.
İkincisinde oruç kefareti söz konusudur. Allah Resulü burada oruçla ilgili cezayı, kefareti zihar kefaretindeki aynı ceza ile uygulamıştır. Belki buranın anlaşılması lazım yani. Burası konuşulması lazım hocam.
Evet, evet, evet.
Burada sizin söyleyeceğiniz şeyleri alalım isterseniz.
Yani bu iki rivayetin muhtevasının birbirine gerçekten olağanüstü ölçüde benzemesinden kaynaklanan bir yanılma söz konusu burada. Her iki rivayette de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelen kişi fakir bir sahabi. Efendim, zihar kefaretinin ya da oruç kefaretinin kendisine yüklediği vecibeyi, o mali külfeti kaldırabilecek durumda değil bu sahabi. Efendim, bir de 2 ay peş peşe oruç tutabilecek durumu da yok. Şimdi böyle olunca bu olağanüstü olay, her iki olay da birbirine olağanüstü benziyor. Dolayısıyla bu aslında tek bir olaydır. Farklı kaynaklar, farklı raviler bunu iki ayrı olay gibi bize nakletmişler gibi bir değerlendirmeden hareketle böyle bir yanılgı ortaya geliyor. Oysa Bu ikisinin iki ayrı olay olarak anlaşılmasında, öyle algılanmasında hiçbir engel yok. Yani Medine'de çok fakir sahabi var. Efendim, olayların bu şekilde cereyan etmesi ve birbirine benzer iki olayın iki farklı sahabi tarafından yaşanılıp Efendimiz'e arz edilmiş olmasında hiçbir mani yok. Rivayet bizim yapmamız gereken şey her bir rivayeti kendi başına münferit olarak ele alıp değerlendirmek, kendi bütünlüğü içerisinde değerlendirmek. Orada eğer kendi bütünlüğü içerisinde bir arıza varsa o zaman başka rivayetlere başvurmak. Yani önceden hükmü verip rivayetleri ona göre değerlendirmek değil, her bir rivayeti kendi bütünlüğü içerisinde ele alıp oradan sonuca gitmek. Öbür türlüsü biraz sanki rivayetlere kendi kanaatimizi söyletmek gibi oluyor. Yani Buhari'de, Müslim'de senin de vurguladığın gibi daha sıhhatte Ebu Davud'dan, diğer kaynaklardan daha yukarıda olan kitaplarda bu tasrih edilmiş bir meseleyken bunu Ebu Davud rivayetini merkeze alarak zihar kefaretidir diye
Hem de bir başka olayı anlatan rivayeti esas alarak.
tabi doğru bir şey değil. Kendi kanaatimizi rivayete söyletmek olur.
O zaman buradaki problem iki ayrı olayı, iki ayrı rivayeti aynı olaymış gibi kurgulayıp dolayısıyla rivayetlerden birini diğeri adına feda etmekten kaynaklanıyor diyebiliriz.
Evet. Feda etmek. Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla biz tekrar altını çiziyoruz. Ramazan'da kasıtlı olarak bilerek orucunu bozan kimsenin cezası kefarettir. Oruç kefareti diye bilinen uygulamadır. Bu da 60 gün oruçtur yahut iki kameri ay diyelim biz oruçtur veya 60 fakiri doyurmaktır.
Evet. İki kameri ay, evet.
60 ayrı fakire yahut 60 günde aynı fakire birer fitre, yani bir günlük onun gıda ihtiyacını, yemek ihtiyacını karşılamaktır.
Orucun da peş peşe olması lazım. Onu da vurgulayalım.
Oruç da tabii ki peş peşe olmak durumundadır. Yani Allah Resulü'nün zahar kefaretini aynıyla oruç kefareti olarak uygulamasına bir mani yok.
Hiçbir mani yok.
Ya burada Allah Resulü'nün Kur'an-ı Kerim dışı vahiy aldığı gerçeğini anlamakta belki güçlük söz konusu olabilir.
Evet. Evet.
Belki bunu anlamakta güçlük çekmekten naşi. Dolayısıyla Allah Resulü Kur'an'ın dışında bir şey söyleyemez. Kur'an'da da bu zahar kefaretiyle ilgili geçiyor, oruçla ilgili geçmiyor deyip konuyu bu şekilde kurgulamaktan kaynaklanan bir hata görülebilir.
Evet, ben izleyicilere İbn Hacer'in Fethül Barisi, bir de Ayni'nin Umdetül Karisi'nin ilgili bahislerini bir gözden geçirmelerini tavsiye edelim. Çünkü oralarda tercümeleri yok değil mi?
Tercümeleri var mı hocam bu kitapların?
O zaman bu meseleyle ilgilenmesin.
O zaman bu meseleyle ilgili hocam siz bir makale yazarsınız, onları aktarırsınız orada inşallah. Evet hocam, bazı sorular da var.
İnşallah. Evet.
Teravih namazı ile